Türk sinemasında bilim kurgu filmleri kendi başına başarılı olamasa da günümüze kadar gelmiş bazı başarılı ve ilginç filmler de yok değildir. İşte karşınıza en unutulmaz Türk bilim kurgu filmleri. gelmiş Nurten abla. Allah canım alsın ki gelmişler. Geldiler abla geldiler. Listemizin on numarasında E.T. filmi uyarlaması olan 1984 yapımı Body filmi bulunuyor. <laughs> Baba vurma uzaylı o. Kütüphaneye çıkın. İşte anahtarı odanızın yanındadır. Teşekkür ederim. Listemizin 9 numarasında 1953 yapımı Dracula İstanbul'da filmi yer alıyor. İyi, Toronaga. Konoski. ben de bayağı Japonca biliyormuşum değil mi? <laughs> Kemal Sunal ve Fatma Girin başrollerini paylaştığı Japon işi filmi listemizin 8. sırasında yer alıyor. <laughs> listemizin 7 numarasında 1975 yapımı Sevimli Frankenstein filmi bulunuyor. Ay! Merhaba Timur Frank. Frankenstein. <laughs> Hadi güle güle. Eğer oradan dönebilirsen bize taş getir. <laughs> Listemizin altı numarasında bir Cem Yılmaz filmi olan Arok bulunuyor. Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kabanı hayvan fark etmeyecek prensip bu. <laughs> Bak fark etmedi. Kaç? Kaç? Fark etmedi. <laughs> 967 yapımı Klinik İstanbul'da film listemizin 5 numarasında bulunuyor. Nerede? Utan adam yolumuza çıktı efendim. efendim. Utan adam mı? Hah! Sersemler! Bu kadını aşağı götürün! Sen bizim öz oğlumuz değilsin. Bak ol. Biz seni bir gün babanla eve dönerken bahçemizde rokete benzer bir cismin içinde bulduk. Evladımız olmadığı için seni evlat edindik. Listemizin dört numarasında Superman dönüyor filmi yer alıyor. Diğer bir Cem Yılmaz filmi olan Goraysa listemizin 3 numarasında yer alıyor. Biraz eksine ne dersin? Kung fu. Yükle mi? Bana mı? Ha? Yükle. Başka neler var? Aikido, karate, jiu-jitsu, orta fizik, tam x, best of MF. Karışık var mı? Var. Karışık koy ya. Dikkatli ol yaklaşıyorlar. İnişe geçiyorum. Listemizin iki numarasında bir efsane olan Dünyayı Kurtaran Adam filmi bulunuyor. Allah'ım ya Rabbim bir sebep yap da toz et beni buradan. Kurtar beni yok et buradan. Hadi kaçtırımı doğdu. Ey ulu tanrım yarafım duamı kabul ettin. Geldik listemizin bir numarasına. Sadri Alış'ın büyük oyunculuğuyla efsaneleşmiş bir film olan Turist Ömer Uzay Yolunda listemizin bir numarasında. Kalp Ay. yok. Ah körmeler şöyle derdi bana kalpsiz derdi <laughs> İç organları bozuk. Ya üstünüze afiyet üşütmüşüm biraz bağırsaklarımı. İnceleme <laughs> bu yolda devam ediyor. Mr. Spock soruşturmaya siz devam edin. Emredersiniz kaptan. Mr. Torres sorularıma doğru cevap verin. Benim. Ben zaten hayatımda hiç yalan söylemedim. Eğer söyledimse çarpılayım da. Demek söylemişim ya